Cumhuriyetimizin ilanı neden 29 Ekim? 1925'te Cumhuriyet kutlamaları sırasında Çankaya Köşkü'nde Fahrettin Altay, Mustafa Kemal Atatürk'e şöyle bir soru yöneltir. Cumhuriyetimizin 29 Ekim'e denk gelmesi acaba bir tesadüf müdür? Mustafa Kemal Atatürk bu soruya şöyle cevap verir. 30 Ekim 1918'de Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandık. Yurdun her bölgesi düşman tarafından istila edilmişti. Karış karış her toprağımız işgal altındaydı. Bu milletin bir gün daha bekleyecek vakti yoktu. 4 yıl 364 gün sonra Cumhuriyeti ilan ettik. Bu Türk milletinin ahıdır der. Cumhuriyetimizin 102. yıl dönümü hepimize kutlu olsun.